Merhaba arkadaşlar, ben Yiğitkan Bozbay, dış ticaret uzmanınız ve eğitmeniniz. Bu başlıkta Menşe Şahadetnamesi Certificate of Origin'i inceliyoruz. Malların üretildiği ülkeyi belgeleyen sertifikadır. İncir buradan gidiyorsa demek ki bu Türk malıdır. Sanayi ticaret odasından da bu tasdiklenir. Yani mal menşei üzerinden de karşı ülkede şeye girer, vergi dilimine girer. O yüzden kritik bir belgedir. Devam edelim. Ürün bilgisi, <clears throat> ürünlerin tanımı, türü, miktar ve sınıflandırması yer alır. Bu bilgi gümrükte ürünlerin doğru değerlendirilmesi açısından önemlidir. Menşe ülke bilgisi, menşei olan ülke bilgisi yer alır. Hangi ülkede üretildiğini ve işlem gördüğünü gösterir. Satıcı ve alıcı bilgileri, satıcı ve alıcının isimleri, adresleri ve iletişim bilgileri gibi temel bilgiler bulunur. İmza ve onaylar, ihracatçının bağlı olduğu ticaret odası veya ilgili resmi kurumlar tarafından onaylanır, kaşelenir, imzalanır. Menşe şahadetnamesi, genel menşe şahadetnamesi ticaret odaları tarafından verilir. Ürünlerin hangi ülkede üretildiğini belgelemek için kullanılır. Genel menşe şahadetnameleri, özel menşe şahadetnameleri iki ülke arasında serbest ticaret anlaşmaları, tercihli ticaret anlaşmaları gibi özel anlaşmalar gereği düzenlenir. Bu tür menşe belgeleri belirli ülkelerde yapılan ticarette gümrük muafiyeti veya vergi indirimlerinden yararlanmak için kullanılır arkadaşlar. Önemi gümrük vergisi muafiyetleri ve indirimleri sağlar. Ürünlerin menşeinin doğrulanmasını sağlar. Gümrük sürecini kolaylaştırır. Tarifelerden koruma, yüksek tarifelerden veya kısıtlamalardan korumak için malın menşeinin ispatı gereklidir. Bu yüzden şehadetname denir bu belgeye. Yani tasdik eder. Bu ülkede üretilmiştir. Resmi makamlarca bu tasdik edilir. Doğru ve eksiksiz bilgi sağlanmalı. Yetkili kurumlardan onay alınması gerekiyor. Belgelerin geçerlilik süresinin tarihleri arasında ibraz edilmesi gerekiyor. Serbest ticaret anlaşmalarına uygunluk, ticari fatura ile uyumlu olmalı. Menşe şehadetnamesine örnek, zaten uygulamada gördünüz. Örneğin Türkiye'den Almanya'ya ihraç edilen bir tekstil ürünün menşe şehadetnamesinde şu bilgiler yer alır. Ürün adı %100 pamuk erkek tişört, menşe ülkesi Türkiye, satıcı XYZ Tekstil AŞ İstanbul Türkiye, alıcı ABC GmbH Berlin Almanya, onaylayan kurum İstanbul Ticaret Odası, onay tarihi 15 Ekim 2024, belge numarası CO 56789 Certificate of Origin, yani böyle bir kod veriliyor size yani. Bu bilgiler sayesinde ithalatçı ürünü gümrükten geçirebilir veya menşe ülkesine göre gümrük vergisi avantajlarından yararlanabilir. Özet, menşe şahadetnamesi uluslararası ticarette ürünlerin menşeini kanıtlayan önemli bir belgedir. Bu belgeyle gümrük vergisi avantajları, ticaret anlaşmaları ve yasal uygunluklardan faydalanırsınız. Doğru ve eksiksiz hazırlanması ticaretin güvenli bir şekilde geliştirilmesine katkıda bulunur. Bir sonraki konu başlığına geçiyoruz arkadaşlar. Uygulama dersimize geri dönüp gösterdiğim orijinal menşe şehadetnamesini tekrar gözden geçirebilirsiniz. İnternete de Google'a menşe şehadetnamesi örneği yazdığınızda önünüze bir takım belgeler ve görseller çıkacak. Orijinal hallerinde bu sayede gözlemleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki konu başlığında görüşmek üzere. Herkese iyi günler dilerim.